Oyuncular için mükemmel bir ortam. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Messi! Ve erken bir uyarı. Yapmaya çalışıyor. Pedri. Pasını verdi. İlerleyecek bir yol buldu. Uzaklardan deniyor. Topu geri almak için acele etme. Kamada. Kaleyi deneyecek. Kaleciden büyülü... Foden! İnanılmaz bir kurtarış. Roberto Carlos kısa oynamayı deniyor. Yeniden deniyorlar. Ve top ortada. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Bitirebilecek mi? Mükemmel. Roberto Carlos çok uzağa bakmıyor. Şutu gönderdi. Şimdi on üzerinden on. Kurtulma Griezmann. Gol!
Daha iyi nasıl inanç aşılayabilirdi bilmiyorum. Üst
Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Bitirebilir mi? Gol geldi. Deniyor.
Delirttin lan beni! Lan beni!
Oyuncu mahcup görünüyor. Vinicius Junior. Messi fırsat yaratmayı başardı. Ve maç bitti. Fenerbahçe galibiyetin tadını çıkarıyor.